Gördü beni. Çok uzakta Arda ya. Gidiyor kanka adam.
Benim bir pump.
5 body attım, ölmedi adam kanka.
Sen öldün mü?
Hayır, ölmedim daha. Ama kesecekler beni.
Tam kaç bence, kaç bence, kaç bence.
Arkadaşı kaçıyor. HS body. Öldü biri double. Biri öldü kanka. Diğeri de çok low. Bir şey yapman lazım.
Koşuyorum. Ben sen öldün sandım ya.
Dur.
Öldüm ben.
Dur. O da öldü. O da öldü. Evden gelecekler.
Çok iyisin. Çok evden geliyor. Evde doğdu şu an.
Mermim bitti. Mermim bitti kanka. Koşman lazım.
Tam loot'ta gelmiyorlar şu an. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Kanka uzağım uzağım. Çok uzağım.
Tam koşuyorum. Evden doğdu, koşuyor naked. Pump sen mi sıkıyorsun?
Evet.
Eve gir, eve gir, eve gir.
Kanka silahla mı geliyor?
Seri eve gir.
Almadım ki adamları.
Silahla gelmiyor da dur. Bekle. Ben de lootlayacağım birine.
Silahlarını aldım, giriyorum. Diğerlerini sen al.
Tamam.
Çok dolu ama adamlar. Ya bir şeyler var mı?
Ay, iyisin, iyisin.
Buraya senin üstüne bırakıyorum.